O sahne meselesi. Yani her diyaloğun bir sahnesi var. Bu diyaloğun sahnesi de çok önemli. Çünkü bütün diyaloğun anlamı oradan geliyor. Peki nerede bu sahne? Bu sahne çok şaşırtıcı bir biçimde kentin dışında. Şehir surlarının dolayısıyla dışında. Yani doğanın içinde bir sahne bu. Ve orada espriler filan oluyor. Ben diyor Sokrates hiç böyle dışarı filan çıkmam fakat senin bu hitabet filan hikayelerin beni diyor önüne dal sallandırılan bir hayvan gibi sürükledi götürdü filan diyor. Yani bunları böyle bir enteresan bir espriyle de söylüyor. Sonra bir yere geliyorlar. Bir enteresan bir yere. Bir tarafta bir ırmak akıyor vesaire filan. Hatta böyle çekirgelerin sesleri vesaire, o başka bir ilham kaynağı alıyor. Sonra bir mitosa da sebep oluyor, Kikadas. Ve o da anlatılıyor bu üç konuşmadan sonra bu retorik sanatına girdiği zaman. <clears throat> Ama şey çok önemli burada, yani o ilk defa Sokrates çünkü kenti terk ediyor. Yani diyaloglarda da ilk defa bu kentin dışında olan ve bu aynı zamanda Sokrates'te hiç diğer diyaloglarda görmediğimiz başka bir şeye sebep oluyor. Sokrates Ditrambos etkisi altında söylemeye başlıyor. Ditrambos. Evet. Yani bir ilham altında. Ditrambos Dionysos'la ilgili. Yani Dionysos bir şey tanrısı ve kendinden geçme tanrısı bu arada Dionysos da. Evet vesaire tabii. Yani <clears throat> aynı zamanda hasat tanrısı, yani bahar dolayısıyla. O Ditrambos'un etkisi altında konuşmaya vesaire filan başlıyor. Bunlar da pek diyaloglarda rastladığımız şeyler değil. Dolayısıyla bunu doğrudan doğruya aslında içinde bulunan sahnenin doğallığıyla, yani kentin terk edilmesi, tabiatın, doğanın içerisine gidilmesiyle ilgili sahnenin iç içe geçtiğini düşünmeliyiz. O yüzden diyalogların sahnesinden söz ederken böyle romantik, edebi bir takım yakıştırmalarda bulunmuyoruz. Doğrudan doğruya orada ne olup bittiği o sahnenin kendisiyle birebir ilişkili. Çünkü bunu zaten Sokrates de söylüyor.
Hocam şey ifadesiyle alakalı ne düşünebiliriz Sokrates'in? Ben öğrendiklerimi ağaçlardan, böceklerden, kuşlardan öğrenmiyorum diyor.
Değil.
Bizzat yeryüzünde insanlarla başka
Evet, başka insanlardan da öğren. Tam olarak çünkü Sokrates'in felsefe yaptığı yer neresi?
Agora.
Agora tabii, yani kent diye genelleyemeyiz. Agora. Bu çok önemli. Yani felsefenin doğuşuyla Agora'nınki bir ve aynı şeyler. Yani şöyle söyleyebilirim. Agorası olmayan bir kentten felsefe olmaz.
Ama siz eğer Agora'yı tarih kitaplarında olduğu gibi marketplace diye tespit ederseniz, yani pazar yerinden ibaretmiş gibi, o zaman Agora'yı anlamamış olursunuz. Çünkü Agora esasen açık alan demek. Ya oraya kimse karışmaz. <laughs> Yani bu espace public, yani kamusal alan tartışmalarının kaynağı, kökeni Agora. Onu söyleyeyim. Yani dolayısıyla felsefe için Sokrates'in oraya çıkması bir tesadüf değil. Yani felsefe çünkü ancak düşüncenin hiçbir şekilde kısıtlanmaması suretiyle mümkün olabilecek bir şey.